Ülkemizde koronavirüs tespiti yapıldığından itibaren tüm uyarılara rağmen maalesef bir endişe, kaygı, bir panik havası oluşmuş durumda kamuoyunda. Özellikle marketlerde gıda ürünlerinden hijyenik ürünlere kadar raflar boşalmış durumda. Eczanede eldiven, el dezenfektanı, kolonya, bu tür ürünler tükenmiş durumda. Haliyle bu kadar çok ilgi olunca kriz fırsatçıları türedi. El dezenfektanları fahiş fiyatta satılıyor, kolonyalar keza öyle. Aklınıza gelen tüm hijyen ürünleri neredeyse şu anda 1000 katına kadar yüksek fiyatlarda satılmaya başladı. Buna ilişkin birkaç tedbir almak lazım. Hızlıca önlem almak lazım. Birincisi maskelerin özellikle sağlık merkezlerine bir an önce bakanlık tarafından temin edilmesi gerekiyor ve bunun ücretsiz olarak dağıtılması gerekiyor. Çünkü toplamda alındığında maliyet çok aşağıda olacaktır. El dezenfektanı da çok kıymetli. Bunun da eczaneler tarafından üretilmesi sağlanması gerekiyor. Bunun için de alkol kotasının, eczanelere verilen alkol kotasının yukarı çıkartılması gerekiyor. El dezenfektanını eczaneler imal etmek durumunda ve çok uygun fiyata da vatandaşa bunu satabilir hale geleceklerdir. Bu virüs fırsatçıları da ortadan kalkacaktır.